Yeşilyurt Belediye Meclisi Malatya ile birlikte 11 ili etkileyen Kahramanmaraş merkezli depremin ardından ilk kez bir araya geldi ve Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar Başkanlığı'nda Nisan ayı toplantısını gerçekleştirdi. Toplantıda 1 Şubat 2023 tarihli meclis toplantısının karar özeti oy birliğiyle kabul edildi. 2023 toplantılarında görev yapacak olan encümen üyeleri ve ihtisas komisyon üyelerinin belirlenmesi için de seçim yapıldı.
Öncelikle Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Yaralılarımıza ise Yüce Rabbimden acil şifalar diliyorum. Depremde yakınlarını kaybeden meclis üyelerimize de sabırlar diliyorum. Asrın felaketi olarak kabul edilen iki büyük depremden sonra vatandaşlarımızın hem yaralarını sarmak hem de ekonomik hayatın normale dönmesi için ilk günden bugüne kadar devletimizin tüm kurumlarıyla birlikte sahada koordineli olarak aktif ve etkin bir çalışma yürütmekteyiz. Kendi bünyemizde kurmuş olduğumuz Yeşilyurt Arama Kurtarma ekiplerimiz arama kurtarma çalışmalarına büyük destekler verirken bütün sosyal tesislerimizi hemşehrilerimizin emrine sunduk. Vatandaşlarımızın ihtiyaçlarının karşılanması için konteyner kent ve çadır kent kurumları için ekiplerimizi seferber ettik. Esnaflarımıza geçici iş yerlerinin tahsis edilmesi için farklı bölgelerimizde konteyner iş yerleri kurduk. Yine bu konuda da diğer kurumlarla birlikte sorumluluklarımızı yerine getirmeye gayret ettik. Gündemin dördüncü maddesi İmar Komisyon üyeleri seçimi hakkındadır. Bu da yine açık oyla yapılacaktır. Yine komisyonumuzun 5 üyeden oluşmasını ve bir yıl için seçilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Esin Tanrıverdi, Hamit Ilıcak, Nevzat Diri.